Yine Hodgkin hastalığı, relaps refrakter nasıl tedavi yapmalıyız? Yine orijinal bir olgumuz var. Yine başkanlarımız var. Yine tartışmacılarımız var. Bunu tartışacağız. Arkasından KML. Biliyorsunuz 2000 yılına kadar alojenik nakil yapıyorduk. Ama artık tirozin kinaz inhibitörleri geldikten sonra alojenik nakil konusu ötelendi. Soru şu. Evet, hasta KML geriatrik bir hasta. Ne yapacağız? Çok değerli bilim insanları bu konuda kendi deneyimlerini ve kendi görüşlerini beraber tartışacağız. Bu sayede bütün öğretim üyelerinin görüşlerini öğrenmiş olacağız. Arkasından yine çok sık gördüğümüz KLL. Evet, özellikle yaşlı hastalarda neredeyse 100 binde 50'ye doğru yükselen, giderek artan bir kronik lenfositik lösemide relaps refrakterde nasıl yapmalıyız? Yine orijinal bir olgumuz var. Bu olgu üzerinden tartışmayı yapacağız. Yine sizin sorularınızı da bekliyoruz. Hemen arkasından yani miyelomada yine IMiD, biliyorsunuz bu olmazsa olmaz. İmmün modülatörler, onun yerini tartışıyoruz. Hemen arkasından yine enteresan olan alojenik nakil, otolog nakil çok yüksek miktarda yapıyoruz. Ama özellikle demir yüklenmesi bu konuda infeksiyon açısından, özellikle graft versus hastalığı açısından büyük bir risk taşıyor. Bunun tartışmasını yapacağız. Ve ALL, çocukluk çağında çok başarılı olan bu ALL hastalığı maalesef yetişkinlerde büyük sorun. Özellikle Philadelphia kromozom pozitifliği ve metotreksat direnci bizim için büyük sorun. İşte burada nasıl tedavi yapmalıyız? Önümüze geldi. ALL tedavisi yaptık, nüks oldu. Ne yapmalıyız sorusuna cevap arayacağız. Yine yaşlılarda artan büyük bir sorun AML, akut miyeloblastik lösemi hastalarında klasik tedavi yaptık. Ama maalesef o hastada bir nüks olduğunda biz bilim adamları için, hematologlar için büyük bir sorun. İşte bu sorunu nasıl çözmeliyiz? Yine çok değerli bilim adamları orijinal olgu bazında bize bunu sunacaklar. Son olarak da arkadaşlar yaşla artan MDS, mielodisplazik sendromda arkadaşlar biz tedavileri nasıl yönlendirmeliyiz? Çünkü geriatrik hematoloji hastaların büyük çoğunluğunda komorbidite var. Yani eşlik eden bazı hastalıklar var. O zaman biz artık fit hasta, fit olmayan hasta ve düşkün hasta. İşte bu kongrede amacımız kişiselleşmiş tedaviyi olgu bazında interaktif ve geriatrik hematoloji konsey tadında yapmak istiyoruz. Şimdiden katılım için teşekkür ediyorum.